Gökhan Töre biraz kendine münhasır, biraz saf bir çocuk. Almanya, yani yurt dışında da yetiştiği için.
Saf mı hakikaten sence?
Tabii canım saf, çok temiz bir çocuk, çok saf bir çocuk. Dolayısıyla yani doğru bir karar, doğru bir şey.
6 numarayı verin.
Ama sana mesela yaşam koçu lazım değil, sana yaşam koçu koçluğu bırakır. Yani Rasim'e gelse koçluk,
Yaşamıyor ki.
Yaşamdan ayrılır diyorsun koç.
yaşam koçluğu bırakır, mesleği bırakır yani.
<laughs>
Mesleği bırakır.
Rasim'den dolayı mı?
Tabii Rasim.
Sen Rasim'i yaşıyor mu zannediyorsun yani? Ne diyorsun
Yaşamıyorum.
Rasim yaşıyor, aslan gibi yaşıyor.
ya?
Hocam sen ne diyorsun?
Yaşamı bırakır diyor.
Ya.
Yaşam koçu işi hokkabazlıktır.
<laughs> Ya gel vallahi bak uzun zamandır öpmüyordum.
Yaşam koçları hokkabazdır diyor Ahmet Çakar.
Aynı benim kafamdasın aynı.
Ya, yaşam koçluğu işi hokkabazlıktır. Ben yaşam koçluğuna falan inanmam.
Aynen. Bravo hocam bravo.
Ha şuna inanırım.
Bravo. Vay be.
Mesela genç bir adamsan deneyimli bir abisinden alınan
Ne? Mentorluk o, mentorluk.
Tabii canım.
tavsiyelerin gündeme getirilmesi, bazı kötü alışkanlık.
Tabii. Sabah
Mesela şimdi bildiğim kadarıyla Gökhan biraz alkollere düşmüş diye duydum. Şimdi mesela bir sporcu için alkol,
Çok
Neye düşmüş hocam?
alkol, alkol.
tehlikeli, çok tehlikeli. Alkol çok tehlikeli.
Nasıl yani? Alkol içiyor.
Hele bir sporcu için.
İzin gününde normal içebilir ya.
Ya şimdi bak lafım yok. Yani şu var, bir sporcu.
Hocam ben Gökhan'ı haftada 2-3 kere görüyorum.
Ya sporcu içmemesi lazım.
Hayır, çok böyle hepimizin gittiği alkolsüz, ki alkol de alabilir, kimseyi ilgilendirmez.
Bir adam yaşam koçu tutmuşsa belli ki bir arızası vardır.
Çok efendice yaşıyor çocuk hocam.
Bu arıza ya bir kötü alışkanlıktır, ya bir takım şeyleri
Ho ho ho.
sinirsel bir sıkıntıları vardır evet.
koordine edemiyordur, bir problemleri vardır.
Kendini
İç huzuru olan bir sporcu gibi yaşayan, önünde 8-10 sene bu işten büyük parayı toplayıp 32, 33, 35 yaşında futbol bıraktıktan sonra müreffeh bir hayat yaşamak isteyen bir adam yaşam koçu tutmaz. Yaşam koçu tutmaya çalışan, tutan adamda mutlaka bir arıza vardır. Ve deneyimlerim diyor ki yaşam koçu tutan adam tuttu arızalar belki tedricen belli bir süre uzaklaşırsın ama sonra daha da misli olur.
Hocam niye yaşam koçu?
Ne?
Ben mesela benim de bir yaşam koçum olsa fena olmaz. Niye dünya ünlü futbolcu?
Allah Allah ne yaptıracak neyin eksiği?
Hocam neyi?
Ne?
Ha neyi
Daha güzel bir
Ulan sen yaşam
abi?
planlama, hayatın daha güzel bir
Abi kardeşim işte parayı
koçun olsa,
planlaması.
bulun.
yaşam koçun olsa herifi sıvacı yaparsın veya kadını.
Hocam bunlar
Onu da döndürür bu.
var ya parayı bulunca her şeyi istiyorlar kardeşim.
Yaşam koçu neymiş ya? Ne yaşam koçu ya?
Para para.
Bakın kardeşim, bakın kardeşim.
Ah bu paranın gözü kör olsun.
Yaşam koçu ne demektir biliyor musunuz?
Zengin insanların
Parası olan adamlar biraz bakayım ne ayakmış bu diyerekten bir yaşam koçu umumiyetle kadın veya erkek olur.
evet bravo hocam özenti bravo zengin.
Bunlar asla psikiyatrist değillerdir.
Ha, insanlar evine ekmek getiremiyor ne koçu ne yaşamı bırakın Allah
Yani ha.
Ya adamın parası
aşkına ya.
Koç bir koç kesse güzel olmaz mı?
varsa tabii yaşam koçu.
Ha,
Bir şey söyleyeceğim.
Koç kesse.
adamlar kurban bayramı bekliyor ki koç kesilsin karnı doysun diye ya.
Adam kötü yaşıyorken Abdülkerim hocam niye hep kendi pencerenizden bakıyorsunuz?
Ne bırakın Allah aşkına ya. Nereden bakacağız?
Neden hep kendi pencerenizden bakıyorsunuz?
Başkasının penceresinden mi? Röntgenci miyiz biz?
Hani adamın olanağı varken, adamın bu olanağı varken, çocuğun bu olanağı varken, Ahmet'in, Mehmet'in, benim, Ayşe'nin, Fatma'nın bu tip olanakları varken niye?
Başkasının penceresinden bakacağız. Kardeşim yok mu bir abisi bir babası oturulan sabah 5'te senin ne işin var sen sporcusun diyecek bir abisi yok mu bunun ya?
İşte o zaten o olmaması zaten
Allah Allah
Ben peki mesela şöyle,
mesele.
yaşam koçu maşam koçu.
yaşam koçu ne yapar kardeşim? Bir anlatın bana.
Evet ya.
Yaşam koçu ne yapar?
Hocam
Kendine bak.
Hocam sporcu adına kendi kendini motive
bırak ya.
Evet.
edebilme,
Özgüvenli ol.
Bir dakika ya.
müsabakalardaki aksiliklere, taliplere karşı tedbir.
Bir dakika. Şimdi ben sporcuyum. 22 yaşındayım. Müsaade et. Müsaade et. Ben 22 yaşındayım. Beşiktaş'ta oynuyorum. Fenerbahçe'de veya Galatasaray'da veya bir Anadolu takımında veya Trabzon'da fark etmiyor.
Bir tane koç geliyor. Muhtemelen benden yaşça biraz büyük veya bir hayli büyük. Erkek veya kadın fark etmez.
Tam koç.
%99,9 tıp doktoru değil. Belki bir psikoloji eğitimi almış. Bir koç geliyor.
Belki.
Geldi hadi. Nasıl ben nasıl yani ben kendi kendimi motive etmek için falan yaşam koçuna ihtiyacım yok ki.
Hocam bir nevi psikolog, psikiyatrist öyle gibi düşüneceksin yani.
Ne? Hayır efendim, bir nevisi yok. Psikiyatrist başka bir şeydir.
Tamam, bir sıkıntın olur, bir sorunun olur.
Hocam o da
Psikiyatrist ciddi bir
Hepimiz doktora
aynı, bu da yaşam yakın yani.
olaydır ya.
Ya kardeşim.
Hocam önemli olan
Psikiyatrist ciddi bir olaydır.
Mesela soru bir.
psikolojik olarak inanmak.
Messi'nin yaşam koçu var mıdır?
İnanmak vardır hocam.
Varsa adı nedir?
Vardır hocam.
Vardır.
Adı nedir? Adı vardırlı olmaz bu iş.
Adını nereden bulacağız? Adını nereden bulacağız ama?
Bir dakika ya.
Hocam ünlü yaşam koçları var.
Hocam
7 gelsin
Bir
bir şey söyleyeceğim.
Sinan abi konuşuruz.
dakika ya.
Hocam bak.
Bana şunu söyleyin. Messi'nin yaşam koçu var mıdır? Varsa adı nedir?
Hocam nereden bulacağız adını biz bilemeyiz.
Hocam. Ya hocam adamın trilyonları var.
Gizlidir belki. Adamın bir sürü vardır, bir sürü. Hocam önemli
Yalandan tutar
Katrilyonları,
olan psikolojik
kendini ya.
katrilyonları.
olarak psikolojik inanmak.
Evet.
Şimdi mesela sen şimdi bana bir şey söylersin.
Evet.
Beni ikna edersin, inanırım. Ama başkası bir şey söylüyor, ikna olmam, ikna ediyor inandığım için. Yani bu yaşam koçu da adlandırabilirsin, başka bir şey de adlandırabilirsin. Çünkü öyle bir futbolcular var genç. Bazı abileri vardır böyle kenarda durur, abileri vardır.
Evet.
Ağızdan içine bakarlar. Ne derse onu yaparlar. Hep bunları yaşamıştır. Transfer döneminde eskiden böyle menajerlik çok yaygın olmadığı zaman bile menajeri olmasa bile resmi aman işte bilmem ne abi o baksın o der.
Mesela ben niye yaşam koçu tutma ihtiyaç duymuyorum?
Hep ben.
Sen niye tutmuyorsun?
Hocam senin yaşam koçu falan ne yapsın sana ya?
Peki Rasim, tamam ben ülkesek
Sana yaşam koçu falan. Sana ne lazım?
Hocam adam intihar eder ya
ya.
Sana ne yaşam koçu?
senle.
Sana koç.
Ya yaşam koçu dediğin uydurma bir şey.
Sana koç lazım, sana gelsin bir tane böyle bir çaksın böyle bir kendine gel.
Tabii ya.
Aa!
Boynuzlu böyle bir koç.
Bir koç çaksa koç kendi dünyasını çözecek koçu.
Hiç yani. Her neyse ya buna şimdi sen Sinan'la beraber Ertem, siz buna olumlu bakabilirsiniz. Ahmet Çakar'la ben olumsuz bakıyoruz. Gayet normal yani. Çünkü dünya görüşlerimiz farklı kardeşim.
Peki.
Biz parayı kolay kazanmıyoruz öyle ona.
O zaman bir reklama gidiyoruz.
Aa! Ertem kolay mı kazanıyor?
Yaşam koçuna ver, öbürüne ver, bir tane de ona ver.
Ertem mesela şimdi senin yaşam koçun olayım mı?
Aa!
Oldu hocam.
Oldum. İlk olarak bir, şu topik işinden kurtulacaksın. Sen doğal görüneceksin.
Aa!
İki, bu ince kravatlar, dar omuzlu ceketler, koyu renk
Hemen kovatsın.
Oo, hocam yakışıyor Ertem'e, yapma.
ceketler, bunlardan bir kurtulacaksın. Mesela yaptığın işten sonra mesela Fikret Orman'dan falan özür dilemeyeceksin. O zaman ne oluyor? Sıvacı durumuna düşüyorsun.
Ertem bazı kişilerin tahtına
Hocam olur mu öyle şey ya? Hocam
Ertem kov
oturabilir.
yani bu ekran bizim diye her istediği ağzımıza geleni söyleyip de insanları üzelim, kıralım mı yani?
lan bu çocuğu yaşam koçluğundan.
Öyle şey mi olur ya?
Allah.
Yani bunun özürü dediği aslında kimse kimseden çekinmez. Kimse kimseden. Ama bu bir saygıdır. İnsanları kırıyorsan insanlar senden beklerler karşı bir şey.
Sence yaşam koçluğu iyi midir?
Ya kardeşim hata yaparsa tam özür, biz hata
Ne alakası?
Bak hocam işte
Özür dileriz.
yapmadık ki.
yaşam koçluğu helal olsun abi.
Kırarsan, eğer bir insanı kırıyorsan, bir kitleleri kırıyorsan bunu özürü diler yani.
Ama para almıyor bizden bak. Ya değil mi Rasim?
Sen de Fikret Orman'ı kırdıysan
Yaşam koçu, yaşam
Ben kırmadım ya.
kusura bakmasın kardeşim dersin.
koçu.
Kırmışsın hocam.
Ne dedim kırıp, ne dedim, ne dedim?
Neyse ama bir şey
Hayrettin'in yaşam koçu var mı?
Beni konuşturmayın.
demedim hocam, dur uzatmayalım aman.
Başlarım yaşam koçundan da Fikret Orman'dan da beyler.
Hocam deme böyle ya.
Bırakın bu işleri.
Aa!
Ya yapmayın.
Koç Fikret.
Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Peki açık konuşuyorum. Madem özür dedim. Ben Fikret Orman'a matkap Fikret dedim. Şimdi matkapı siz gerçek anlamda bir inşaat malzemesi. Bu laf nasıl açıldı? Mario Gomez'e çimento dedi. Ben de ona matkap dedim. Matkap ne demektir?
Matkap Fikret'i.
Matkap bir inşaat malzemesidir.
İnce alettir hocam.
Müsaade et. Bir inşaat malzemesidir. İnşaatlarda delik açar. Bu deliğe de şeyler girer. Dübel. Dübel bilir misiniz nedir? Dübel.
Biliyorum hocam.
Heh.
Aa.
Ya hocam hakikaten sana bir hoca lazım.
Yani niye hoca lazım ya?
Vallahi seni üfletelim ya.
Ya beyler size bir hoca
Hadi bir reklama gidelim.
Vallahi
bulun da şu sıvacılıktan bir
Hadi bir reklam.
Ertem!
seni
kurtulun.
Hayrettin'in yaşam koçu var değil mi?
üfletelim ya. <laughs> Ya ben nereye düştük ya biz?
Ya bir kahve molası verelim.
Ya biz nereye düştük
Allah
Hayrettin,
ya?
aşkına ya.
Hayrettin.
Nereye düştük biz ya?
Bak ben ne diyorum?